Evet sevgili çocuklar, bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi, ee, özel günlerden geçiyoruz. Ee, öğretmenliğe başladığımdan beri ilk defa çocuklarımla birlikte yirmi üç Nisan'ı beraber kutlayamıyoruz. Ee, ben de bu vesileyle e, Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi ağzından yazdığı Nutuk'tan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin nasıl toplandığıyla ilgili bölümü okumak istiyorum. Ve şimdiden hepinizin çocuk bayramını kutluyorum. Efendiler, bu gibi olaylara bundan sonra geniş ölçüde rastlayacağız. Büyük Millet Meclisi'nin toplanmasını ve açılmasını sağlamak için çalıştığımız günlerde bizi en çok uğraştıran Düzce, Hendek, Gerede gibi Bolu bölgesindeki yerlerden başlayıp Nallıhan, Beypazarı üzerinden Ankara'ya yaklaşacak gibi görünen gerici ayaklanma dalgaları olmuştur. Ben bir yandan bu dalgaları durdurmaya çalışırken bir yandan da Ankara'da toplanmakta olan ve genel durumu henüz gereği gibi bilmeyen milletvekillerini korkulu olaylar karşısında bırakmamak ve bu gibi olayların ortaya çıkmasıyla meclisin toplanamaması gibi uğursuz olasılıkları önleme çarelerini düşünüyordum. Bunun için meclisin açılması işinde pek çok acele ediyordum. Sonunda gelebilmiş milletvekilleriyle yetinerek meclisi Nisan'ın yirmi üçüncü Cuma günü açmaya karar verdik. Bu karar üzerine yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi günü yaptığım bildirimi o günün duygu ve anlayışına nedenle uymak zorunluluğu bulunduğunu gösterir bir belge olması bakımından olduğu gibi bilgilerinize sunmayı uygun görüyorum. yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi. Telgraf çok aceledir. Ankara'ya acele yazı gönderilmesi. Kolordulara, altmış birinci Tümen Komutanlığı'na, Refet Beyefendi'ye, bütün illere, bağımsız sancaklara, Müdafaa Hukuk Merkez Kurullarına ve belediye başkanlıklarına. bir. Tanrı'nın yardımıyla Nisan'ın yirmi üçüncü günü Cuma namazından sonra Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılacaktır. Yurdun bağımsızlığı, yüce halifelik ve padişahlığın kurtarılması gibi en önemli ve hayati görevleri yapacak olan bu Büyük Millet Meclisi'nin açılış gününü Cuma'ya getirmekle o günün kutsallığından yararlanılacak ve bütün sayın milletvekilleriyle birlikte Kutlu Hacı Bayram Camisi'nde Cuma namazı kılınarak Kur'an'ın ve namazın nurları ışık alınacak ve güç kazanılacaktır. Namazdan sonra Peygamberimizin kutlu sakalı ve kutsal sancak alınarak meclisin toplanacağı özel yere gidilecektir. Toplantı yerine girilmeden önce dua okunarak kurbanlar kesilecektir. üç. Açılış gününün kutsallığını belirtmek için il merkezlerinde Vali Beyefendi Hazretlerinin düzenleyeceği üzere hatim indirilmeye ve Buhari okunmaya şimdiden başlanacak ve hatimin son bölümleri uğur için Cuma günü namazdan sonra meclisin toplantı yeri önünde okunup bitirilecektir. dört.
Kutsal ve yaralı yurdumuzun her köşesinde yukarıda belirtildiği gibi şimdiden hatim indirilmeye ve Buhari okunmaya başlanacak. Cuma günü ezandan önce minarelerde sala verilecek. Hutbe okunurken Halifemiz ve Padişah Efendimizin Hazretlerinin kutlu adı anıldığı sırada kendisinin, ülkesinin ve bütün uyrukların bir an önce kurtulmaları ve mutluluğa ermeleri için ayrıca dua edilecek. Cuma namazı kılındıktan sonra da hatim tamamlanarak Yüce Halifelik ve Padişahlığın ve bütün yurt parçalarının kurtarılması amacıyla yapılan ulusal çalışmaların önemini ve kutsallığını her yurttaşın kendi vekillerinden meydana gelmiş olan Büyük Millet Meclisi'ne verilecek yurt ödevlerini yapmak zorunda olduğunu anlatan dinsel öğütler verilecektir. <clears throat> Daha sonra Halife ve Padişahımızın, din ve devletimizin, yurdumuzun ve ulusumuzun kurtuluşu, esenliği ve bağımsızlığı için dua edilecektir. Bu dinsel ve yurtsal tören yapıldıktan ve camilerden çıkıldıktan sonra Osmanlı ülkesinin her yerinde hükümet konağına gidilecek, gidilerek meclisin açılışından dolayı resmi kutlamalarda bulunacaktır. Her yerde cuma namazından önce uygun görülecek biçimde mevlid okunacaktır. beş. İş bu bildirimin hemen yayılması için her araca başvurulacak ve tez elden en safha köylere, en küçük askeri birliklere, yurttaki bütün örgütlere ve kurumlara ulaştırılması sağlanacaktır. Ayrıca büyük kağıtlara yazılarak her yere asılacak ve olanak varsa basılıp çoğaltılarak parasız dağıtılacaktır. <clears throat> Affedersiniz. altı. Ulu Tanrı'dan tam başarıya ulaştırılmasını isteriz. Heyeti Temsiliye adına Mustafa Kemal. yirmi iki Nisan bin dokuz yüz yirmi günü de şu bildirimi yaydım. Telgraf dakika geciktirilmeyecektir. Bütün illere, bağımsız sancaklara, kolordulara, Nazilli'de Albay Refet Beyefendi'ye, Bursa'da yirmi, yirminci Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa Hazretlerine, Bursa'da elli altıncı Tümen Komutanı Albay Bekir Sami Beyefendi'ye, Balıkesir'de altmış birinci Tümen Komutanı Albay Kazım Efendi Beyefendi'ye, Tanrı'nın yardımıyla Nisan'ın yirmi üçüncü Cuma günü Büyük Millet Meclisi açılarak çalışmaya başlayacağından, o günden sonra bütün sivil ve askeri makamların ve bütün ulusun başvuracağı en yüce kat adı geçen meclis olacaktır. Bilgilerinize sunulur. Heyeti Temsiliye adına Mustafa Kemal. Çocuklar, Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi ağzından yazdığı yazılardır bunlar. Kurtuluş Savaşı'nın en hareketli dönemleri ve tek elden komutayı sağlamak amacıyla meclisin açılması elzemdi. Bu yüzden atamız tüm yurttan delegeler alarak Ankara'da meclisi açmıştır. Bugünün önemli bir noktası da şu: dünyada bir tek çocuklara bayramı hediye eden Başkan olma özelliğini de taşımaktadır Mustafa Kemal Atatürk. yirmi üç Nisan'ın böyle bir önemi de vardır. Ayrıca ulusal egemenliğimizin sağlandığı gündür. Tekrar hepinizin çocuk bayramını kutluyorum. Gözlerinizden öpüyorum.